<laughs> Hadi bakalım, bilmece geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Girmiyor. Neden girmiyor? Uçması için bir köpeğe ne denir?
Uç uç uç.
<laughs> Hav, hav uç.
Hav hav.
Havuç denirmiş.
Anne sanki bunu okumuştun sen.
Evet sanki. Videomuz vardı bununla ilgili. Havuç. Şimdi sıradakini soruyorum. En acı 10 nedir?
Acı.
He?
Acı. 10 mu?
Evet, 10. En acı 10 nedir?
Biberon.
Aferin, doğru bildin. Biberon annem. Evet, biber 10. Terlemeyen meslek hangisidir demiş.
Kukla.
Kukla mı?
O ne ya?
Terlemeyen meslek hangisidir?
İpucu, İpucu.
Noter. Noter. Noter.
Noter. Ya ipucu dedik ipucu.
Yani nasıl ipucu vereceğimi bilmiyorum. <coughs> Hangi sayı makyaj yapmaz?
Doğal sayı.
Evet, aferin.
Sormuştu.
Doğal sayı, doğal sayı.
Anne sormuştun gibi.
Evet.
Oradan aklımıza geliyor.
Peki patlıcan bombaya ne demiş?
Bir gün sen de patlayacaksın.
Aferin.
Okumuştu annem bunu galiba.
Bir çakal bir çakala ne demiş?
İki çakal. İki çakal.
Bir çakal bir çakala ne demiş aşkım?
Anne çıkma.
Acıktın mı demiş. Ne demiş? Bir çakal bir çakala ne demiş?
Hoşça kal.
Aferin, bildiniz.